Erzurumspor Futbol Kulübü Pendikspor'a dört iki mağlup oldu. Trendyol birinci Lig'de heyecan devam ediyor. Erzurumspor Futbol Kulübü yirmi sekizinci haftada Pendikspor'u ağırladı. Maç Kazım Karabekir Stadı'ndaki zemin sorunu nedeniyle Ankara'da oynandı. Aktepe Stadı'nda oynanan maç saat on üç otuzda başladı ve Sarper Barış Saka yönetti. Maç Erzurumspor Futbol Kulübü'nün mağlubiyetiyle dört iki sonuçlandı. Bu sonucun ardından Erzurumspor kırk beş puanda kaldı. Pendikspor ise kırk puana yükseldi. Müsabakanın ardından basın toplantısında konuşan Erzurumspor Futbol Kulübü Teknik Direktörü Hakan Kutlu, çok iyi başladığımız bir maçtı diyerek iki sıfır skor üstünlüğünü aldığımız maç açıklamalarında bulundu. Verilen kırmızı kartın maç boyunca alınan tek doğru karar olduğunu söyleyen Kutlu, futbolcuları tebrik etti. Maç anında yaşanan olaylara sitemde bulundu.
Öncelikle e, maçla alakalı aslında çok fazla söylenecek bir şey yok ama hani maçın e, ufak değineyim maça. E, çok iyi başladığımız bir maç. İstediklerimizin tamamını sahaya yansıttığımız e, iki sıfırlık e, skor üstünlüğü aldığımız bir maç. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Yaklaşık seksen beşte uzatmalarla beraber seksen beş dakikaya yakın, e, belki de daha fazlası on kişi oynadılar ama e, üst düzey bir mücadele örneği sergilediler. Çünkü ben üç yıldır Erzurumspor'dayım. E, bu üç yıl içinde çok zor günler yaşadık. Çok zor günler geçirdik ama biz kuvvetlendikçe, biz güçlendikçe, biz bazı hedefler koydukça bizim üstümüze bastılar. Biz yükselmeye çalıştıkça bizim üstümüze bastılar. Bugün de öyle bir şey yaşadık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Bana göre on kişi seksen beş doksan dakikaya yakın oynayıp üç üçlük skoru yakaladılar. Son golü saymıyorum zaten.
Kutlu Pendikspor müsabakasının hakemi Sarper Barış Saka'yı eleştirerek tek merak ettiğim bu gücü nereden alıyorlar, nasıl böyle maç yönetebiliyorlar ifadelerini kullandı.
Ama onlar bizim üstümüze başla, basmaya çalıştıkça da biz hedefimize varacağız. Bizim birliklerimiz daha çok artıyor. Taraftar, başkan, yönetim, oyuncu grubunun zaten özverili mücadelesi üç senedir devam ediyor. Tek merak ettiğim, ya bu gücü nereden alıyorlar? Nasıl böyle maç yönetebiliyorlar? Türkiye'nin e, elit hakemi VAR'da çağırıyor. Pozisyonun net penaltı olduğunu, demek ki kanıtı var ki çağırıyor. Net penaltı olduğunu söylüyor. P T Ligi'nde maç yöneten hakem, Şampiyonlar Ligi'nde maç yöneten hakemin kararına uymuyor.